Merhaba T E D Tekirdağ ailesi, yeni bir yayınla yine yayındayız. Bugünkü konuğum üç tane değerli öğrencim. Konumuz ise üç büyük takım buluşuyor. Her bir takımın Cumhuriyet döneminden öncesinde kurulan yüz yılı aşkın olan takımlarımızın temsilcileriyle başlayacağız. Öncelikle onlara hoş geldin demek istiyorum. Arden Demirkaya.
Merhabalar.
Hoş, e, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen Beşiktaş adına katılıyorsun.
Evet.
Fettah Poyraz Bayka Galatasaray'dan katılıyor.
Merhaba.
Ali Hamza Atay.
Merhaba.
Merhabalar Fenerbahçe'den. Şimdi birazcık e, takımlarınızdan, sizden, Türkiye'deki futboldan bahsetmek istiyoruz. Bunun için de öncelikle birinizle konuşacağım. Fakat bu nasıl olacak, alfabetik sıra mı, kuruluş sırası mı derken kuruluş sırasına karar verdik. O yüzden ilk kurul-, kuruluş sırasına göre Arden'i alıyorum ve Beşiktaş hakkında birazcık onunla sohbet edelim. Ve sonrasında da sırayla tek tek üç büyük takımımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle buradaki bizim vurgumuz kardeşlik, futbolun iyi yönü ve bize spora katkılarından bahsedeceğiz. Arden, öncelikle sen, e, seni birazcık tanıyabilir miyiz? Biraz sizinle marşınızı açalım.
Ee, Adım Arden Demirkaya.
Evet.
iki bin on üç doğumluyum. T E D Tekirdağ Koleji Ortaokulu'na gidiyorum.
Çok güzel.
altıncı sınıfım. Beşiktaş taraftarıyım.
Beşiktaş taraf, taraftarısın. Peki, Beşiktaş'tan biraz bahseder misin? Bilgi verir misin? Hani, e, bu konu hakkında bize birazcık bilgi verirsen çok hoş olur.
Ee, Beşiktaş bin dokuz yüz üç yılında kurulmuştur. Ee, tarihinde on altı şampiyonluğu vardır. Ee, simgesi kartaldır. Renkleri ise siyah beyazdır.
Renkleri de siyah beyazdır. Sanırım ilk baş bir e, jimnastik kulübü olarak kuruluyor.
Evet, ilk başta jimnastik kulübü olarak kurulmuştu. Sonradan futbol kulübü oldu.
E, şu anda da diğer spor alanlarında da faaliyet gösteriyor.
Ama evet.
E, kulüplerimiz aslında hani futbolla ne kadar ünlenmiş olsa da aslında diğer spor dallarında da çok başarıları olan ve faaliyetleri olan e, takımlar. Peki, senin için Beşiktaş deyince ne anlam ifade ediyor?
Aşk.
Aşk. Zaten Beşiktaş, sonuna bir K ekliyoruz, aşk oluyor.
Evet.
Tek kelimeyle bahsedersen aşk diyorsun. Pekala, teşekkür ederiz. Takımının simgesinden biraz önce bahsettin. Kartal.
Evet.
Renkleriniz de siyah beyaz.
Evet, siyah beyaz.
Peki, Beşiktaş'ın efsaneleri senin için kimdir?
E, Ricardo Quaresma, Pascal Nouma, Adriano, e, Mario Gomez, Feyyaz Uçar, Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın. Peki, teknik direktör dersek?
Teknik direktör Sergen Yalçın diyebilirim.
Sergen Yalçın diyebiliriz. Peki.
Senin için Beşiktaş'ın unutulmaz maçı hangisidir?
Ee, benim için Beşiktaş'ın unutulmaz maçı Benfica maçı.
Neden? Peki bunun sende unutulmaz kılan nedir? Bize bahseder misin?
E, çünkü ilk yarıda üç sıfır gerideydik.
Hmm.
E, ve o maç e, ikinci yarıda e, üç sıfırdan üç üçe çok güzel bir geri dönüş yapmıştık.
Oo, çok heyecanlı bir maç olmuş.
Evet ve çok heyecanlı bir maç olmuştu.
Bırakmadık diyorsunuz.
O yüzden bu maç benim için en unutulmaz maçtı.
E bir de şimdi ne kadar Beşiktaşlı olsa da e, hani eğer bir Türk takımı Avrupa'da oynadığı zaman o gün herkes Beşiktaşlı oluyor. O gün herkes Galatasaraylı, Fenerli oluyor.
Evet.
Hani bu anlamda biz de hani bu bilinci taşıyoruz. Peki şu anki takımın durumunu e, ben konuşmak istersek ne söylemek istersin? Nasıl değerlendirirsin? Beşiktaş'ı şu an iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda nasıl görüyorsun?
Yani son dönemlerde pek fazla galibiyet kazanamıyoruz. Ee, yani son birkaç senedir şampiyon da olamadık. Ama yani dediğim gibi Beşiktaş benim için çok büyük bir aşk ifade ediyor. O yüzden ee, şey kazanmaktan bağımsızım, evet.
Kazanmaktan bağımsız diyorsun. Belki Benfica maçı gibi olur. Sezonun sonuna doğru açılır ve e, farkı kapatır.
Evet, olabilir.
Neden olmasın? Sizin gibi taraftarı olduğu sürece. Peki, biraz önce dedin ki hani uzun zamandır şampiyon olmuyor, e, durum iyi değil ama bu benim için hiç önemli değil diye bahsettin. Hani Beşiktaş yense de yenilse de takımı tutmaya devam ediyorsun. Bu duyguyu bize birazcık açıklar mısın?
Yani Beşiktaş benim için e, çok önemli bir yere sahip. Yani benim için çok değerli.
Hı hı.
Çocukluğumdan de- beri de Beşiktaş tutuyorum.
Hı hı.
O yüzden yani şampiyon olsa da olmasa da Beşiktaş'tan vazgeçmiyorum.
Evet. <laughs> Çok güzel. Peki, eee, bu senin için futbol bir hobi mi yoksa meslek seçimi mi?
Yani ben Beşik e, futbolu çok uzun zamandır oynuyorum.
Evet.
E, artık benim için yavaş yavaş meslek haline gelmeye başladı diyebilirim.
Çok güzel. Peki, hani Beşiktaş'tan bahsettik. Yurt dışında takip ettiğin bir takım var mı?
Evet, Real Madrid.
Real Madrid. Kralın askerleri diyorsun.
Evet.
Peki Real Madrid'de favori bir oyuncu var mı?
Real Madrid'de Arda Güler.
Arda Güler. Başka yabancılardan?
Başka Bellingham ya da Vinicius Junior olabilir.
Bellingham, Vinicius Junior. Hatta son Ballon d'Or'u da aslında e, alacaktı ama birazcık haksızlık oldu.
Evet. Evet, bence de.
Evet, hep saydığın tüm futbolcular e, herkes tarafından çok iyi kabul edilen futbolcular. Peki futbolun öğrencilik yaşamına katkıları, günlük hayatına katkılarından biraz bahseder misin? Hani
Yani düzenli futbol oynamak eee, stres atmamızı sağlıyor.
Hı hı.
Yani futbol oynadığın zaman rahatlıyorsun.
Ben de aynı şekilde hani düzenli futbol oynadığım için ya beni, beni çok rahatlatıyor.
Değil mi? Deşarj diyorsun.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş adına sen e, bize rehber oldun. Teşekkür ediyorum. Şimdi kuruluş sırasına göre kime geldik? Ortanca kardeş Galatasaray'a geldik.
Galatasaray.
Peki bize birazcık Galatasaray'dan bahseder misin Fettah Poyraz?
Galatasaray zaten gerek Avrupa'daki başarılarıyla gerek Türkiye'deki azimiyle ve hırsıyla Türkiye'mizi en güzel şekilde Avrupa'da temsil eden bir futbol takımıdır. Ee, sadece futbol takımı değil, aynı zamanda başka branşları da vardır. Fakat iyi yaptığı, en iyi olduğu branş futboldur. Renkleri ise sarı kırmızıdır.
Renkleri ise sarı kırmızı. Peki e, sizin kuruluşunuz da yine çok eski, çok köklü. Senin için Galatasaray deyince ne anlam ifade ediyor?
E, tek kelimeyle bahsetmek istersek vefa.
Vefa. Peki takımın simgesi nedir?
Aslan.
Aslan. Senin için Galatasaray'ın efsaneleri kim?
E, ben üç tane isim söyleyeceğim. Metin Oktay, Muslera ve Hacı diyebilirim. Veya Bülent Korkmaz da ekleyebilirim oraya.
<laughs> Bülent Korkmaz da. Peki son dönemden seçtin, orta yakın tarihten ve geçmişten sen kimsenin gönlünü kırmadın. Hepsinden söyledin. Peki teknik direktör?
Kesinlikle Fatih Terim.
Fatih Terim. Arden, sana teknik direktörü unuttum. Sen teknik direktör olarak kimi seviyorsun?
Ben Sergen Yalçın'ı seviyorum.
Sergen Yalçın. Ee, aslında ikisi de şu anlamda çok önemli. Takımların kendisini yetiştirdiği futbolcuların teknik direktör olması açıkçası ayrıca da bir gurur yani.
Evet.
Ee, devam ediyoruz. Takımının en unutulmaz maçı senin için hangisidir?
Benim için Juventus bir kış gecesi rüyası, bir sıfır yendiğimiz maç. Yanlış hatırlamıyorsam on bir Aralık iki bin on üç tarihinde oynanmıştı o maç. Ee, benim için hani özel bir anlam ifade ediyor olması, zaten çok kötü hava şartlarında oynuyoruz. Oradaki ruh, e, çok önemli. İnsanlar geliyor, e, soğuk hava şartları yüzünden maç iptal oluyor. O insanlar tekrar ö-, ertesi gün öğlen saatinde geliyor. Hani o ruh, o hırs, o azim ve Sneijder'in tabii ki seksen beşinci dakikada attığı gol benim için çok güzeldi.
Hı hı. Çok güzel. Peki sen takımının şu anki durumunu değerlendirir misin?
Ee, şu an bence yani iyi ilerliyoruz. Özellikle hani, e, Icardi sakatlandı ama Icardi'nin yerini biraz da olsa Osimhen'le doldurmak istiyoruz. Ee, onun dışında yetenekli oyuncularımız var. Yunus Akgün gibi. Hocamız, e, bence şu an, e, böyle biraz şampiyon olmanın rahatlığı içerisinde fakat, e, eminim, e, çok güzel başarılar yakalayacağız bundan sonra da.
Sizin analizleriniz de çok önemli.
Peki senin, e, takıma karşı hani bu aralar birazcık hani senin özellikle hani ortaokul döneminde Galatasaray'ın şampiyon olduğu döneme denk geldin ama peki yense de yenilse de sen de takımını tutmaya devam ediyorsun. Sen bu duyguyu bize nasıl açıklarsın?
Ee, bu duyguyu hissetmeme neden olan şey aslında hırs ve azim.
Hırs ve azim. Peki senin yurt dışında takip ettiğin bir takım var mı?
Evet var. Ee, yani İngiltere'den söylemek istersek Arsenal, fakat genel olarak Barcelona.
Barcelona. Peki Bar- Barcelona da çok Barça, o da eski ve tutkulu bir takım. Senin orada favorin var mı?
Favorim hani Türk oyuncu ve yabancı oyuncu olarak ikiye ayırırsam Arda Turan ve Messi diyebilirim.
Arda. Sen o zaman Messi grubundan mısın?
Evet.
Arden sen Messi mi Ronaldo mu?
Bence Messi.
Messi. Ali Hamza?
Bence Ronaldo.
Ronaldo. Evet. Genel olarak zaten hepsi yeteneklerini e, ispat etmiş oyuncular. Peki, futbol senin için hobi mi meslek mi?
Benim için aslında biraz daha mesleğe kayıyor fakat şöyle, meslek o kadar güzel ki, hani futbol o kadar güzel bir şey ki mesleği yaparken hobi derecesinde zevk alıyorsunuz.
<laughs> Anladım. Ee, ama yine de e, her ihtimali göz önünde bulundurup derslerimize ona göre adapte olup adaptasyonumuzu bozmuyoruz. Peki, futbolun öğrencilik yaşamına, günlük hayatına katkıları nelerdir?
E, günlük hayattan bahsedecek olursak e, problem çözme yeteneğimizi, ani durumlarda karar verme becerimizi çok e, önemli etkide geliştiriyor. Öğrencilik yaşamında bahsedecek olursak yine problem çözme becerimizi ve hani e, fit e, olarak bizi şey yapabiliyor, tutabiliyor.
Evet, bu güzel bir e, durum açıkçası. Sana Galatasaray için de teşekkür ediyoruz. Şimdi ezeli rakip demiyoruz da böyle yarışmayı oynamayı sevdiğimiz diğer takım diyelim. Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe'den de bize Ali Hamza Atay katılıyordu. Ali Hamza'nın da takımı bin dokuz yüz yedide kuruldu ama bunun ayrıntıları için Ali Hamza'ya dönelim ve öncelikle seni birazcık tanıyabilir miyiz?
Ben iki bin on üç Tekirdağ doğumluyum. İlkokulu Tekirdağ'da okudum. Ortaokulu da Tekirdağ'da okumaktayım. Fenerbahçe taraftarıyım.
Fenerbahçe taraftarıyım. Katılımcılara teşekkür ediyorsun. <laughs> Peki, Fenerbahçe'den bize biraz bahseder misin? Bilgi verir misin?
Fenerbahçe bin dokuz yüz yedide kurulmuştur. Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür. Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük rolü vardır. Farklı branşlarda ulusal ve uluslararası başarıları bulunan tek Türk kulübüdür.
Ee, uluslararası başarılarında e, General Harrington Kupası var.
Harrington Kupası.
Bir de e, T E D Koleji ile <clears throat> yani Türkiye Eğitim Derneği ile Fenerbahçe'nin de diğer e, ortak bir yanında ikisinin de e, kuruluşunda Atatürk'ün olması açıkçası ortak noktasını e, birle, ortak noktada birleştiriyor.
Evet. Evet.
Bu anlamda e, tüm takımlarımız çok değerli. Hepsi çok önemli bizim için. Peki Fenerbahçe deyince senin için anlam ifade eden o cümle, kelime nedir?
Aşk.
Sen de aşk diyorsun. Peki takımının simgesi nedir?
Sarı Kanarya ve Boğa.
Sarı kanarya ve boğa. Peki Fenerbahçe'nin efsaneleri kim? Çok uzun yıllardır e, faaliyette olan bir takım olduğu için Fenerbahçe için sen efsane olarak kimleri sayabilirsin?
Ben Alex, Lefter, Can Bartu, Toni Schumacher ve Volkan Demirel'i sayabilirim.
Volkan Demirel, kaleci.
Evet.
E, peki senin eskilerden var mı? Hani böyle efsane diyebileceğin?
Ee, eskilerden yeni mi eski mi?
Ye, eski.
Eskilerden bence en iyi efsane Alex'tir Fenerbahçe için.
Alex. Peki, e, sizin de aynı şekilde İsmail Kartal hem futbolcunuzdu, sonrasında da teknik direktörünüz oldu ve aynı zamanda da e, puan olarak rekor kırdı.
Evet.
Ve önümüzdeki hafta sanırım Fener'le de Beşiktaş'ın bir maçı var, derbisi var.
Evet.
Bakalım bu heyecanlı yarışın galibi kim olacak? Ama kim olursa olsun dostluk kazansın diyoruz.
Evet.
Peki, senin, e, senin için Fenerbahçe'nin unutulmaz maçı hangisidir?
altı sıfır Galatasaray maçı.
<laughs> altı sıfır Galatasaray. Fettah Poyraz. <laughs> Fettah Poyraz da gülüyor. Peki, senden e, yine şunu öğrenmek istiyorum. Özellikle Fenerbahçe'nin son on yılında şampiyonluk yok. E, bu konumda da birazcık hani e, önem, önem arz ediyor artık Fenerbahçe için. Takım yense de yenilse de sen de takımını tutmaya devam ediyorsun. Bu duyguyu birazcık açıklar mısın?
Ya bu duygu sadakat ve tutku.
Evet.
Ee, ve ben size iki tane Fenerbahçe marşını söylemek istiyorum bu konu hakkında. Öyle bir sevda ki tarif edilmez. Fenerli olmayan bunu bilemez. Ve e, iyi günde kötü günde sonsuza dek Fenerbahçe.
<laughs> Sonsuza dek Fenerbahçe. Peki diyelim ki Fener kaybetti kaybetti. Bir sonraki maçta tribün dolu mu olur, boş mu olur?
Bence dop dolu olur çünkü dediğim gibi Fenerbahçe e, yense de yenilse de taraftarları destekte bulunuyor. Yani Çok büyük bir taraftar kitlesi var Fenerbahçe'nin.
Peki uzun yıldır şampiyon olmuyorsunuz. Bu sene şampiyon olunca nasıl sevineceksiniz?
Ee, bu sene şampiyon olunca ee, böyle bilmiyorum ama Fenerbahçe taraftarları büyük bir ihtimalle böyle formalarını giyer, ee, işte e, bayraklı Fenerbahçe bayraklarını alırlar, arabayla turlarlar böyle.
Süper. Peki senin yurt dışında takip ettiğin bir takım var mı?
Benim yurt dışında takip ettiğim iki tane takım var. Arda Güler'den dolayı Real Madrid ve Ferdi Kadıoğlu'ndan dolayı Brighton.
<laughs> Onu da takip etme sebebin yani, e, yine bir bağ diyorsun ama genel olarak çok güzel. Peki senin için hobi mi, meslek mi?
Şu an için hobi ama gelecekte meslek olmasını istiyorum.
Gelecekte meslek olmasını istiyorsun. Futbolun öğrencilik yaşamına, günlük hayatına katkıları nelerdir?
Ee, farklı sınıftan ve farklı okullardan arkadaşlarımla takımdaşlık vasıtasıyla sosyalleşiyorum.
Sosyalleşiyorsunuz. Keşke, e, hani böyle şu an bir maça gitmek için o takımın illaki Paso liginin olması gerekiyor. İşte hani mesela hani toplanalım Galatasaray ya da Fener Beşiktaş maçına gidemiyoruz. Keşke bu ortadan kalkmış olsa da yani herkes her maça rahat gidebilse, sizinle böyle bir maça gitseydik ne güzel olurdu, değil mi? Her birinizin bir takım maçına. Peki senin Fener için ekstra söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, benim Fenerbahçe için es- ekstra söylemek istediğim bir şey yok.
O zaman Fener için teşekkür ediyoruz. Peki Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan bahsettik. Birazcık milli takımdan bahsedecek olursak, milli takım hakkında neler söylemek istersiniz? Mesela şunu merak ediyorum. Milli takımı izlediğiniz zaman futbolcularınızın, e, takımları önemli oluyor mu? Yoksa oraya, o konuya milli takım olarak mı bakıyorsunuz? Bu duyguyu birazcık açıklar mısınız?
Ee, ben o konuya milli takım olarak bakıyorum.
Hı hı.
Ee, ve şey e, milli takım hakkında söylemek istediğim şey de e, milli takım için çok güzel bir jenerasyon yakalandı. Bu takımla başarıdan başarıya koşacağımıza yürekten inanıyorum. Oyuncularımız dünyanın en büyük kulüplerinde kilit rol oynamaktalar. Oralarda edindikleri tecrübeleri milli takıma yansıtarak başarılı olacaklardır. Evet, bu kadar.
Teşekkür ederiz. Fettah Poyraz?
Ya bence zaten biz milli takımda hani takımdan farklı olarak bütün karakterimizi, bütün hani herkesi, e, bütün şeyimizi, isteğimizi, karakterimizi, azmımızı, hırsımızı ortaya koyuyoruz. Hani yorulmayan Ferdi bile milli takım maçında yorgunluktan artık yere düşmüştü.
Evet.
Arden?
E, bence milli takım e, şu anda çok iyi bir performans sergilemekte. E, ya bütün oyuncularımız çok büyük bir e, istek ve azimle oynuyor ve milli takımın çok başarılı olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki, genel olarak e, takımlarımızdan bahsettik, efsanelerden, sizin için unutulmaz maçlardan. Peki, şu an size bir soru sorayım. Galatasaraylısın ama karşı bir takımdan beğendiğin bir oyuncu, keşke bizim takımda olsa dediğin oyuncu var mı?
Yani tüm zamanlardan mı yoksa şu anlık mı?
Hadi filtre olmasın, tüm zamanlar diyebilirim.
Tüm zamanlar Quaresma ve e, belki Sayın Maximin, hani Alex, hani bir sürü kişi söyleyebilirim. Hani diğer takımların da çok güzel oyuncuları var, çok iyi oyuncuları var.
Çok güzel. Arden?
E, Fenerbahçe'den Alex de Souza'nın bize gelmesini isterdim açıkçası.
Alex. Çok güzel.
Ben eee, Ricardo Quaresma'nın Fenerbahçe'de oynamasını isterdim. Eee, bir de belki performansından dolayı eee, ve büyük kulüplerde oynamış olduğundan dolayı Osimhen olabilir.
Osimhen olabilir. <laughs> Ee, Osimhen yıl sonuna kadar sizde mi?
E, Evet hani Ocak'ta eğer çok e, büyük bir anlaşmazlık olmazsa, hani e, Ocak'ta da gitmezse öyle görünüyor.
Hı, peki.
Fakat e, yani almak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani en son e, G S Store Dubai çikolatası çıkarmıştı.
<laughs> Çok güzel. Ee, genel olarak çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Milli takımdan bahsettik. Ee, bin dokuz yüzlerin başlarında kurulan ve hala devam eden kulüplerimizden bahsettik ve kulüplerimizin de sadece bir futbol kulübü değil, ayrıca voleybol, basketbol, handbol, jimnastik kulübü, diğer bütün alanlarda da bizi temsil edip olimpiyatlarda milli takıma da aynı zamanda kaynaklık eden çok önemli takımlar. Burada bizim en önemli bahsetmek istediğimiz şey disiplin olması, kardeşlik duygusunun olması ve bize hayatımıza bunun iyi olarak yansımasının olması. Futbola bu anlamda bakıyoruz. Sizi de bu masada buluşturan şey birbirinizle çok güzel anlaşıyor olmanız ve bunu e, olumluya çeviriyor olmanız. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş için Arden Demirka-, Demirkaya'ya, Galatasaray için Fettah Poyraz Bayka'ya, Fenerbahçe için de Ali Hamza Atay'a teşekkür ediyorum. Üçünüzden biri ya da belki de başka bir takım olacak. Ee, bu sene bir şampiyon olacak. Ona da şimdiden başarılar diliyorum ve kutluyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Yayınımız burada sona eriyor. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.